Rasyonel Yatırım'dan selamlar. Bu videomuzda Şekerbank hissesine bakacağız. Temel teknik takas analiz yapacağız. Ve aynı zamanda da birkaç böyle akışlarla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu da zaten bizim takip listemizde olan, işte talep listesinde de olan nadir hisselerden biriydi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Takaslarına bakalım direkt. %54 ile Şeker Yatırım zaten kendi bankasının hissesini almış %54 ile. İş Yatırım var, Garanti Yatırım var. Citibank var içinde ve yabancı da var. Yani mal toplu, onu söyleyeyim bir kere. Bireysel yatırımcı sayısı %40'larda giderek biraz artıyor. Kurumsal yatırımcı sayısı da yani takaslarda %61'lerden %59.90'lara kadar gerilemiş durumda. Peki son bir haftalık olayına bakalım. Son bir haftada Garanti, Deniz, Marbaş, Halk Yatırım almış. Bankof satmış. Türk Ekonomi Bankası satmış. Toplamda ama takaslarda gerçekten artış 3 milyon 940 binken satışta 1 milyon 594 binde, totalde haftalıkta alışlar daha fazla olduğunu söyleyebilirim takas değişimlerinde. Takası artanlar daha fazla, böyle daha küçük alıcı olup daha fazla alım yapmışlar. Bu da giderek topluluk oranını bir nevi arttırıyor aslında. Onu da söyleyelim. Takasları bu şekilde arkadaşlar. Peki son bir aydaki takaslarına bakacak olursak İş Yatırım, Ata, Marbaş, Garanti var alanlarda. Satanlarda da Bankof ve Citi var. Bunlar da önemli gelişme olsa gerek diye düşünüyorum açıkçası. Yani yabancı satmış, Türkler almış. İş Yatırımın olması ama biraz güven verici, onu da söyleyeyim. Zaten İş Bankası'nın yan kuruluşu, kendi kuruluşuna vesile olan şirket İş Bankası Şeker Yatırım'ın, daha doğrusu Şeker Bank'ın arkadaşlar. Şimdi burada çarpanlarına bakacak olursak FK gayet iyi 3.87. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.62 gayet gayet iyi. Zaten sektörde genelde böyle bir düşük FK'lar var. Bunlar çok normal. Türkiye'nin CDS primi düşük olsa, yargı ve hukuk, adalet daha iyi olsa mesela yabancının da gelişiyle ilk bankaları alır ben. Yani genelde öyle oluyor. Fon pozisyonlarına bakacak olursak ADP fonu var, İş Yatırım, Akbank, Garanti, Deniz, Hedef Portföy, işte ICBC'nin fonu var. Sürdürülebilirlik hisse senedi fonu varmış ICBC'nin. Onda da yer vermişler. TEB var. Efendim Global Menkul Değerler var. Global Menkul Değerlerin GNH Algoritmik Model Hisse Senedi fonu varmış içerisinde.
Kısacası böyle arkadaşlar. Temettüsü var. 24 Haziran'da daha dağıtmamış. 0.0425 TL'lik bir temettüsü olacak. Temettü verimi son derece düşük. Onu söyleyeyim. 2023 ve 24'te vermiş. Bir de 25'te veriyor. Bu son verişiyle beraber son 3 yıldır üst üste temettü vermiş olacak. Sermaye arttırımlarına bakacak olursak 13 Haziran 2024'te %34.41'lik bir bedelli sermaye arttırımı yapmış Şekerbank. Akabinde ve sonrasında biraz harekette yaptı. O da önemli. Şimdi buradan çeyreklik net faiz gelirine bakacak olursak 1.7 milyardan 2.6 milyara çıkartmış çeyreklik net faiz gelirini arkadaşlar. Net çeyreklik net karına bakacak olursak da 557 milyondan 619 milyona kadar çıkartmış çeyreklik net karını. Bu da önemli bir gelişme. Son 6 ayda %6 değer kaybetmiş. Son bir yılda %23 değer kazandırmış. Son 3 yılda %408, son 5 yılda da %465'lik bir kazanç söz konusu bu hissede arkadaşlar. Oran analizine bakacak olursak çeyreklik kredi değişimi şimdi bu hissede önemli. Çeyreklik kredileri artmış. Eğer ödemelerde bir sıkıntı çıkmazsa müşterilerde net karını daha da çok arttıracaktır bu hisse. Aktif karlılık biraz düşmüş. Tabii ki faizler artıyor. İnsanlar finansal sistemden de biraz çıkıyor. Eskisi gibi değil. Öz kaynak karlılığı da giderek azalmış. O yüzden dolayıdır ki bedelli sermaye arttırımı da yaptı. Bunu da söyleyelim. Bu hissede en çok dikkatimi çeken özellik şu. Krediler coşkun gibi artıyor yani. Patlamazsa bu krediler gelecek dönemde çok ciddi manada kar elde edecek Şekerbank. Burada bunu da söyleyelim. Tabii ki yani sağ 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 gibi oluyor, onu da söyleyeyim yani. Finansal varlıklardan nakit ve benzeri giderek artıyor. Bu da hissenin artışına neden oluyor zaten, biliyorsunuz. Akışlarda önemli haberlerden bakacak olursak arkadaşlar, bankacılık bülteni ile ilgili bir takım veriler var. Özellikle bankacılık sektörünün net karı Nisan'da 48.1 milyar olmuş. Yani bu da önemli bir gelişme açıkçası. Bununla beraber şunu da söyleyeyim. Kur korumalı mevduat hesabında düşüşler devam ediyor. 33.8 milyar TL daha düşmüş. 625 milyar TL'ye kadar gerilemiş. Bununla beraber bankacılık sektörünün net dönem karı 2 Mayıs verisi itibariyle ilk çeyrekte %35 artmış. Tabii ki bundan Şekerbank, İşbank, işte Akbank, Garanti, Yapı Kredi gibi şirketler de daha adına anamadığım birçok banka artı pozitif yönde nemalanacak. Fakat burada kredilerin patlamaması son derece önemli bir husus. Tabii ki dövizin de patlamaması önemli.
Şimdi bu savaştan dolayı da bir döviz endişesi var Türkiye'nin. Bu da tabii ki bankacılık hisselerini olumsuz etkiledi. Öyle ki şimdi buradan artık teknik analize geçelim. Teknik analize bakacak olursak yani Akbank sadece bir artı kapatabilmiş Cuma günü. İş finansal kiralama zaten bu bankacılık hissesi değil, onu geçtik. Yani İş Bankası efendim alayı negatif, bir tek Akbank iyi durmuş. Onu da söyleyelim. Şimdi biz buradan teknik analizimize geçelim Şekerbank'ta. Şekerbank'ta 13 günlükte trend pozitif arkadaşlar. Böyle 13 günlük sabrı olanlar için her bir mum 13 gün burada. Ciddi bir trend var aşağıya düşmesine rağmen. Aşağıda destek yakın vade 4 lira 24 kuruş, daha da aşağıda 3 lira 76 kuruş, daha da aşağıda 2 lira 99 kuruş olası destekler. Yukarıda dirençler 5 liralar önemli direnç olacak. 5 lira, 5,5 lira, 6.2 TL ve 8 lira 30 kuruş olarak orta ve uzun vadeciler için yakın direnç seviyeleri. Fibo'nun sonu da 16 liralara kadar varıyor. Faizlerin düşmesiyle beraber olası kredi geri ödemelerindeki kolaylıktan da dolayı ciddi anlamda bir <clears throat> kar realizasyonu olabilir, kar artışı olabilir diyeyim. Tabii ki anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, onu da söyleyelim Şekerbank için. Aşağıda baktığımızda 13 günlükte de sürekli bir alsat alsat durumu yapmakta ve MACD de hiçbir zaman, yani uzun, hiçbir zaman değil de uzun bir zamandır. Yani mesela bu uzun zaman 18 Ağustos'a tekabül ediyor. Negatif bölgeye inmemiş arkadaşlar. Pozitifte tutunmuş, öyle almış başını gitmiş. Zaten bu fiyata da yansımış. Mesela 1 liralardan 6 liralara kadar çıkmış. Sonra düştü yakın zamanda biliyorsunuz. 2 lira 99 kuruşa kadar düştü. 12 Aralık 2023 itibariyle. Şimdi de yani yukarı doğru bir trend var 13 günlükte, onu söyleyelim. Temettüsü de olan bir şirket. Şimdi günlükte bakacak olursak günlükte trend tekrar pozitif olmak istiyor ama önce bir sat sinyali tekrar vermiş. Demek ki buradan aşağıya doğru basılma durumu söz konusu olabilir. Aşağıda dirençlerde, pardon desteklerde 4.24, 3.76 böyle devam ediyor. Daha da dip 2.99, bunu söylemiştik. Peki hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Bu kadar süper trend yeterli. Buradan günlükte alıp evet, buradan bir tepki doğabilir. 20 günlük ortalamanın mumları böyle aşağıya doğru inmiş. 20-50'nin altında şu anda. Daha da alta doğru basılırsa bir şuradan geçmişte olduğu gibi yani 15 Mart 2025'te zaten bilanço açıklanmıştı. O zamanlar ben bu videoyu yapamamıştım.
3.91'lerden hareket 5.5 liralara kadar gitti arkadaşlar. İyi bir prim yaptı. Benzer şekilde iyi bir bilanço açıklarsa yine 2025 ikinci çeyrekte yani tekrardan bir böyle bir hareket yapması söz konusu olabilir. 35 günde %50 kazanç söz konusu olmuştu yatırımcılar için. 75 günlükte de yani %54 kar olmuştu. Tabii burada tepe dipten kimse bu kadar yakalayamaz yani o da önemli bir şey. Onu da söyleyelim. Fibo'muzu da şuradan kilitleyelim. Bu Fibo'nun sonu arkadaşlar 16 liralara kadar gidiyor, bunu söylemiştik. Ben şuradan artık EMA'yı kapatayım. Kısaca anlatacaklarımız bu kadar demeden önce arkadaşlar şöyle genel bir şeye de bir bakalım, istatistiklere. Şunu şöyle alayım. İş Bankası, Şeker Bank. Metriklere girelim. Finansallara girelim. Finansallarda bakacak olursak karını sürekli arttırıyor. Fiyatın kazanç oranı biraz artmış. Bu önemli bir gelişme olabilir. Öz kaynak karlarına bakacak olursak son zamanlarda biraz düşüş söz konusu. Bunlar önemli. Borç bölü aktif varlık oranına bakacak olursak biraz artıyor. Ya bu da aslında uzun vade için biraz sakıncalı olabilir ama yani hisse en fazla yerinde sayar. Kolay kolay batacaklarını ben zannetmiyorum. Ama son çeyrekte biraz azalmış. Bu da iyi bir gelişme. Borç bölü aktif varlığının azalması iyi bir şey oran olarak. Bu da iyi. Son çeyrekte yani 2025 ilk çeyrekte iyi gelmiş. O da önemli bir gelişme. Onu da söyleyelim. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Beğenilerin ardından hype yaparsanız videomuzu çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler dileriz.